Victoria 2 Osmanlı serisinde 21. bölümdeyiz. 20. bölümde Dünya Savaşımız tabii ki devam etti. 3. Dünya Savaşı'nda Rusya Devleti üzerine iyi bir ilerleme sağlamaya çalıştık. Artık başkenti Petersburg'a kadar geldik. Petersburg ile aramızda sadece bir şehir var. Tabii yani bir şehir derken kastım hattımız. Bir zaten savaş stratejimizi az çok fark etmişsinizdir. Bir hattımız var ve bu hattımızı ilerletmeye yönelik bir stratejimiz sürüyor. Hattın gerisinde kalan şehirleri daha çok kuşatmıyoruz. Oralara mesela yani kuşatma yapılabilir. Çok önemli değil. Kuşatmadan ziyade bizi ilgilendiren şu an için açıkçası ilerleyiş sağlayabilmek düşman üzerine ve başkentini ele geçirmek. Ondan sonra zaten burada asker kalmadığı için çok rahatlıkla kuşatılması zamanla gerçekleşecektir diyorum ve o zaman kaldığımız yerden devam edelim. Muhtemelen bu bölümde artık savaşı sona erdireceğiz ve savaşın bitmesiyle birlikte de yeni konularımıza geçebiliriz. Zaten kaldı 5 yıl. 5 yıl sonra da efendim serimizi bitirmiş oluruz. Şöyle bir inceleyelim. Kuşatmalar devam ediyor. Şimdi bir ilerleyiş sağlayacağız. Burada da bir gerçi bu birimlerin de yenilmesinin pek bir önemi yok ama yani şuraya bir bastır, oradan geriye gel. Şu an için bir saldırı alan birimim de yok. Kuşatma kaldırılmaya çalışılıyor. Tabii onlar var. Tahran'da %92 İranlılar işgali kaldırmaya çalışmış. Kısa zamanda yenebiliriz ama gerek duymuyorum onlarla mücadeleye. Şimdi tabii hattımızı kurduk. İşgallerimizi yaptık. Buradan ilerlemeye çalışsak Petersburg, Novgorod ve şu şehrin, hatta buranın da tutulması lazım ki bir açık vermeyelim arka tarafa geçiş sağlanmasın diye. O yüzden bir tane daha birime ihtiyacım var. Şu birimi getirelim. Saldırı birimiymiş. Normal şartlarda geçilir mi? Çok rahat geçilir aslında. O konuda da sıkıntı yok da. Şöyle alayım ben seni. 41 birimi gönderirim. Ama benim tabii isteğim daha keyifli olan şekli bu olduğu için daha belki gerçekçidir, bilemiyorum. Hızlı ilerlemek yerine hattımızı koruyarak ilerlemeye çalışalım. Şimdi 46 birimim hazır. O zaman şöyle yapalım hemen. Sen savunma birimisin. Bu arkadaş saldırıyı yapsın buraya. Bir bölge ilerler. Şimdi gerçi aslında buranın bozulmasına gerek yok ya. Sen de direkt Petersburg'a git. Yani sonuçta yine aynı şekilde kapanıyor burası.
Başka şu an bir izleyelim. Evet, düşman ordusuyla yine Osmanlı ordusu Novgorod şehrinde karşılaşıyor. Burada saldırı ordularımız iyi bir mücadele ortaya koyacak ve bu arada artık Rus İmparatorluğu teslim oluyor Devleti Aliye karşısında. Şuradaki muharebeler de bir bitsin de. Hatta Petersburg'u da hadi işgal edelim. Savaşın bedeli olarak kendilerine bu işgali yaşatalım. Öte yandan saldırılarımız devam ediyor. Gerçi çok fazla da usta kaybetmeyelim. Petersburg düşsün, savaşı bitiririz. 40 birim kaybetmiş, 40 bin asker kaybetmişler. Şurada bir saldırı daha deneyelim. Burada da 75 bin asker var. 27 Nisan'da çekiliyorlar. Çekilen asker çekilmeye devam ederse yakalanmaz. Prestiji aldık. İrlanda'nın konusunu çözmeye devam edelim. Özellikle Birleşik Krallığı düşman yapsın. Kendisini sonra etki alanımıza ekleriz. Ordumuz Rusya İmparatorluğu başkentinde ve Petersburg düşmek üzere. Bekle şimdi, Petersburg düşecek. Ondan sonra ateşkes yapacağız. Birleşik Krallık bizi savaşa çağırıyor. Bir kez daha Brezilya ile bu savaşı yapacakmış. Sen Brezilya'yı yenebilecek misin acaba? Demeden edemiyorum. 190 birimi var. Yani gireyim ama kötü şöhret gitmeyecek. Ben sana ne diyeyim Birleşik Krallık. Dostluğu bozmama sebebim de Amerika ile savaş yaparsak diye. Bu arada evet, Rusya İmparatorluğu başkenti Petersburg Osmanlı orduları tarafından mağlup ediliyor ve bu şekilde artık anlaşmamızı gerçekleştiriyoruz. Araya sıkıştırabileceğimiz bir madde varsa onu da gerçekleştirelim. Güçlendirmeleri yık desek. 33 prestij. Fransızlardan isteyince o daha iyi oluyor aslında. Mesela 1.84 prestij daha. Yani eğer bir kötü şöhret alırsam 25'in üzerine çıkacak bu arada. Şu an etki alanından, etki alanından çıkartırsan 126 prestij diyor. O zaman kimi çıkartalım? Veya Rusların etkisinden İran'ı çıkartsak mesela. Ama Ruslardan daha fazla puan verir. Evet, Ruslara Fransızlardan çıkartalım. Etki alanından. Tunus, Cezayir demiş. İsviçre ile işimiz olmaz da Tunus ve Cezayir orada Tunus'u çıkartsak da fark etmez. Cezayir'i de. Yani şimdi mesela Cezayir'de şurada toprakları bitseydi o zaman Cezayir'i etki alanımıza alırdık ama her ikisi de zaten bizim için önemli değil. İsviçre'nin asker sayısı nasıl? O da az bir askere sahip. Sen de az sayıdasın. Şimdi en iyi tercihi yapmaya çalışıyorum ama burada Sırbistan etki alanındaymış. Aslında Sırbistan da çıkartılabilir. İsviçre, Belçika. O zaman 126 prestij. Bir de oradan alırız. Şimdi hazır mısın? Buna evet. Böylece Devleti Aliye Osmaniye 3. Dünya Savaşı'ndan da galip ayrılıyor Rus devletine ve ittifaklarına karşı. Güzel bir prestij. Seferberliği kaldıralım. Birimlerimizi çekmeye çalışalım. Kolombiya'nın asker... Ya Kolombiya sen de biz de ikide bir dost olmak isteme kardeşim ya. Zaten askerin yok. Efendim. Bize mi yardım edeceksin? Biz mi yardım edeceğiz? Belli değil. Birimleri şimdi geriye alalım. Geriye çekilelim. Savaştan galip ayrıldık. Tebrik ederiz. Ordumuz müthiş bir zafer elde etti. Sizi şöyle geriye alalım. Tabii bu Fransa diyorum. İngilizlerin de desteği var. Tabii ki biz bunu şimdi efendim şey yapmayız. Yani ayıp etmeyiz kendilerine. O yüzden bu arada sen çekilmiyorsun. Burada çünkü geçiş iznimiz var. Almıştık geçen bölümde. Geçiş izni vermesin, kaldırsın. Kaldırdı. Şimdi de geçmiyor. Bir ilerletelim. Heh, şimdi istediğimiz oldu. Hemen geri çekil. Çekiliyor mu? Tamam. Öte yandan siz geldiniz. O arkadaş geldi. Şu arkadaş da gelse. Şimdi ordularımızı rastgele çekiyorum. Sonrasında düzenleyeceğiz tabii hepsini. Şu an zaten oyunun sonuna kadar bir daha savaş yaşar mıyız? Onu da bilemiyorum. Ben tabii aslında en merak ettiğim konu da şu. Buradaki Rus askerine ne oldu acaba? Yani hiç karşımıza çıkmadı. Biz ona karşı bir burada hat kurmaya çalıştık ama o ise hiç ortalarda görünmedi. Ha, beni ilgilendirir mi? İlgilendirmez ama Yine de sorayım dedim. Paralar geliyor. Vatandaşlarımızdan hemen aldığımız vergileri çekelim. İsyan edeceklerinden vesaire değil. Kendileri efendim bu kadar destek oldular. Savaş sonrasında en azından biraz daha refah yaşasınlar. İhtiyaçlarını karşılasınlar. Bizim böyle bir yönetim anlayışımız var vatandaşlarımız için. Efendim böyle sonrasında demokratik de olacağız zaten devlet olarak. Biz böyleyiz yani, böyle şeyleri severiz. Onun dışında Sayın Ruslar buyurun. Tabii asker sayısı şu an 148, yine bir savaştaymış. O savaştan dolayı asker sayısını koruyor. Sen bir kere o askerleri bozacaksın. Askerin vesaire kalmayacak. Tabii Fransa'nın da mesela 600 birimi vardı. Şu an 140. Daha siz neler yaşayacaksınız? Siz daha neler yaşayacaksınız? İrlanda ile hemen etki alanımızı alma çabamız olsun. Efendim. Deniz birimimizi arttırabiliriz. Şu an Dreadnought alalım bolca. Donanmamız var. Buharlı gemi alalım. Biraz da limitlerimiz var. Donanmamız zaten vardı. Dreadnought çok büyük bir savaş gemisi. Ondan yararlanmaya çalışalım. Yeterlidir. Oyunun sonuna doğru gidiyoruz. Oyun bitmeden ülkeyi Cumhuriyete geçireceğiz. Cumhuriyeti yapıp seriyi tamamlarız. Ticaret açısından son teknolojimi tamamlayayım. Getirelim seni. Ulusal bankacılığı ilan edelim. Yanıt verimliliği geldi. Fabrikalar ne yaptı Çelik? Sayın Çelik. Şunu yükseltelim. Sonra şurayı yükseltelim. Asker konusunu artık düzeltelim. İhtiyaç kalmadı askerlere. O zamanla kendi kendine yükselir. Aslında kayıp yaşamışız epey bir ama tabii olacak yani. Sonuçta bir dünya savaşı, karşımızda Rusya, İran vardı özellikle. Tabii Fransa ile karşılaşmadık. Fransa ile karşılaşsaydık kayıplarımız daha büyük olurdu. Çünkü çok fazla askeri vardı. O askerleri geri püskürtmek de epey zorlardı bizi. Şimdi o fabrikaları gayet iyi bir çalışma ortaya koydu. Başka şu an yukarıda da aslında yükseltilebilecek fabrikalar var. Burayı da yükseltelim. Üretimde bakacağız şimdi ne duruma gelmişiz. Top fabrikasında ve seni de yükselteyim. Top fabrikasında ve çelikte özellikle bu iki ürün için epey bir yatırımımız var. Artış gözleniyor zaten. Gözlemleniyor. Top bataryasında da artış vardı yanlış hatırlamıyorsam. Belçika dost olmak istiyor. Kabul edelim. Bu arada Belçika tabii Artık benim etki alanıma girmiş oldu. Tebrik ederiz kendisini. Şu dost olduğun devletlerle aranı boz. Kim? Almanlar hangi hadleriyle acaba diyormuşum demeyeyim de yani Almanya niye böyle yapıyorsun? <laughs> Sen şimdi bak Macaristan konusunda bizi yordun. Şimdi ben de seni yoracağım bundan sonra. Hadi bakalım. Etkini hemen arttırayım ben senin. Şimdi tabii işin kötü yanı bu Brezilya Savaşı nasıl bitecek? Gizli oy sistemini de ilan ettik. Ben şimdi reformları dediğim gibi duruma getireceğim. Ondan sonra çözeceğiz asıl konuları. Tabii biz saldırı birimi diyoruz. Bizim aslında bir saldırı birimimiz de burada kaldı. Ondan dolayı hep sıkıntı yaşadık. Şimdi bir kere inceleyelim. Buradaki arkadaşlar nedir necidir? Sen savunmasın. Saldırı çekil. Çekil oradan. Bu kim? Savunma. Bekle şimdi. Siz ikiniz birleşin. Bir dakika. Bu ikisi birleşsin. Şurada beklesinler yine. Topçumuz var. Bunları ben direkt aldım böyle. Tamam, çok güzel. Saldırı birimi. İlerle. Bu kim? Saldırı. Tamam, ilerle. Başka? Bu kim? Bu kim? Şu beceriksiz birimler ama neyse onlardan kovmayalım. Seni aşağı gönderelim. Bunlar kim? Bakalım tek tek. Siz de istihkam birimlerine sahipsiniz. Şuraya alayım. Benim bir savunma birimim daha olacak ama kendileri şu redif birliği ayıralım o zaman. 30.000'i getireyim buraya. Onu da birleştiririz. Topçu, topçu, piyade. Onlar saldırı zaten. Sen öylesin. Piyade, piyade, topçu. Buradakiler savunma. Getir abi. Bu nedir? Savunma. Götür. Saldırı. Savunma. Saldırı. Savunma. Bu da saldırı. Direkt birleştirdim ama seni de şöyle alalım. Sınırda bekle. Gemilerimiz hazırlanıyor. Bu arada bu Birleşik Krallığın yapamadığını ben yapacağım muhtemelen. Oraya da ben gideceğim. Brezilya'yı mağlup etmek için. Sen saldırısın. Tankın var bir tane. Tankı başka birimlerde kullanırız.
Tankı tank birimlerinde kullanırız. Bu arkadaş saldırı. Şimdi burada süvarisi olmayan bir birim lazım. Mesela sen, ama sen saldırı mıydın? O konuda bilgi yok. Sen gel. Veya burası da olur gerçi. İşler iyice karıştı. Seni bir yukarı götüreyim. O 69 birim saldırı. Şöyle gel. Şimdi ben bunları acaba kaç defa çektim <laughs> bilmiyorum ama. Savunma birimi. He, şimdi seni gönderelim. Bu kim? Saldırı. Kalsın. Şimdi çok fazla saldırı birimi varmış gibi gözüküyor. O da ilginç. Mesela. Yani savaştayken sanki saldırı birimimiz yoktu. Şu anda da diyoruz ki her elimize attığımız saldırı birimi çıkıyor. Öte yandan Basra'da fabrika yeter mi? Basra'daki duruma bir bakalım. Bir de ben ustaların tamamını ayarlamadım sanırım. Şimdi şunu gübre. Abi ülkede gübre yok. Acaba kaynak mı sıkıntısı var? Ondan dolayı mı bıraktı? Ne yaptı? Ülkede gübre yok zaten. Olan fabrikayı da kapatmış. Çelik. Evet, çelik ihtiyacımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi gönderdiğim birimler var. Bunlar hep saldırı zaten. Donanmamızı geriye alalım. Konstantiniye'ye konuşlan da. Bu arkadaş da saldırı. Şimdi sana topçu getirdik. Sizi şöyle birleştireyim. Ha, sen de savunma birimisin aslında. Şimdi senin de o zaman durumunu bir bakalım, değerlendirelim. Senin geçmek isteyeceğin bir yer var mıdır? Şurada bekle de arkasında. Gerçi tabii çok fazla topçu da var burada. Aslında bu kalsın. Şu birleşimi de iptal edelim. Bu 30.000 topçuyu da götürelim Balkanlardaki askerlerimize bırakalım. Buradaki, çünkü bunların topçuları yok şu anki. Hatta sana da mesela lazım. Zaten o yüzden sürekli topçu hazırlama gereği duyduk ki birim yok. Topçu. Bir savunma birimi daha varmış.
O zaman şöyle diyelim. Siz denge yapın. Biriniz şurada kalın. Biriniz de İran savaşları için, olası İran savaşları için dahil olursunuz. Nüfusa bakalım. Evet, Aydın, Trakya'da özellikle asker ihtiyacımız varmış. Onları da ya da askeri anlamdaki hedefimiz devam ediyor. Devam etsin. Uganda'ya gönderelim mesela. Rumeli'den. Uganda'dan da asker katılsın ülkeye. Limitlerini arttıralım. Ne oldu? Vergiler mi düştü? Düşman ödediği paraları azaltmış. Hocam bak, gelirlerinizi düzeltin. Ülkeye para ödeyin. Bizim paralar gidiyor. Eksiye düşüyor. Vatandaşımız şurada bir nefes alsın, memnun olsun dedik. Hemen kıskandınız. Bizden aldığı paralarla gidiyor vatandaşlarının zenginliğini arttırıyor diye şikayet etmeyin millete. Sizden aldığım parayı istediğim gibi harcarım. Siz süvarisiniz. Gel burayla birleş. Bu da saldırı. Yani çok ilginç. Az önce saldırı birimimiz yok diyorduk ama şu an bir anda müthiş bir saldırı birimimiz oluştu. Sizi orada toplayalım. Yani bir piyade daha var burada. Tamam işte bu hazırlıksız yakalandığımız anlar için gayet iyi bir arkadaş olacak. Şu düzensiz birlikleri komple yok edebiliriz. Sen topçu olarak burayla birleş. Ha, buradaki saldırı birimlerimiz duruyor. Buraya süvari de lazım. Aşağıda başka durum yok. Fransa'yı tabii bu bölgeden gönderebilirdik aslında. Yapılabilirdi ama tabii agresifliğimizi farklı konularda değerlendirdik. İyi de oldu yani. Çok iyi prestij elde ettik. Devrim sırasında kaybettiğimiz prestijleri toparlamayı başardık bu şekilde. Başka nereden prestij alırız? Alırız savaşlarda. Yani savaşlar sürekli bize prestij sağlayacak zaten. 11 Şubat'ta yeni bir reform yapma şansım var. Artık 2 reformum kaldı Cumhuriyet için. Onları bekleteceğim. Oyunun sonunda da onu gerçekleştirebiliriz. Basın ya da askeri ücretle alakalı bir düzenleme getirelim. 1 milyon kişi istiyormuş. Hemen ihtiyaçlarını karşılayalım. Bizim devletimiz yardımcı olur. Buhara sen de dur şimdi. Bugün işte Buhara ile dost olacağım ben artık. Çok ayıp ediyorsun sen kendisine. Öte yandan tabii Brezilya Savaşı'nı nasıl bitirmeye çalışacak? Açıkçası şimdi bu prestiji benden almaması lazım ama Ama bize diyor. E iyi de bu toprağı ben alsam alayım almayayım. Adam zaten bana prestij vermiyor ki. Bakalım neler olacak. Ben oraya asker götüreceğim ya. Şu donanma bir hazırlansın. Asker götürürüz. Düşmanın mağlup olmasını sağlarız. Rusya'da da bu arada faşistler ayaklanmış. İran'da değil, Rusya'da o da. Güzel. Gayet güzel. İtalyanlar iyi durumdalar. Hala onlar da süper güç sıralamasında üst sıraya yükselemediler. 1 milyon kişinin istediği asgari ücret reformunu gerçekleştirdik. Hayırlı olsun. Sizi şöyle bir biraz açalım şöyle vergileri de. Çok da kayıp yaşamayalım. Yanıt verimliliği geldi. Şimdi artık sizden devam edelim. Donanmanın gelişmesi sağlansın. Kağıt fabrikası. Bunları ben kurmadım. İyi, onları vatandaşlar kuruyormuş hala. Elektrik aksamları üretimi tam hızıyla devam ediyor. Burada ustaları sen teşvik et yine. Burada ise katipleri teşvik etmek lazım. Rakı yerine. Şu, aslında bu tabii kaynak konusunun bir sıkıntısı da oradan ortaya çıkıyor. Eğer şurayı mesela öncelik yapalım da buradaki katip sayısını arttıralım ki daha az malzeme kullansınlar. Almanya dostluk istiyor bu arada. Olalım, belki bizi bir savaşa sokar. Yine prestij kazanırız. Bir dünya savaşı olabilir. Brezilya'nın sorununu çözemeyecek Sayın Birleşik Krallık. Onu ben halledeceğim diyorum. Halledeceğim derken de 580 birime ulaştığını görüyorum. Ve bir bölümü daha burada sona erdirdik.